Arkadaşlar, ben Tamer Ata. Bugün cam balkonumuzun fitillerini değiştireceğiz. Bunlar plastikli, çok kötü olmuştu. Bunları alüminyumla değiştireceğiz. Ve de size fitil çekmesini öğreteceğiz. Şimdi içeri gidiyoruz.
Başlat.
Merhaba arkadaşlar. Alüminyumumuzu aldık gördüğünüz gibi. Burada bir kanal var. Bunun içerisine bunun fitillerini itiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. İtiyoruz. Bu fitil olmazsa soğuk olur, toz olur, camda ses olur. Evet, buraya da çekiyoruz. Evet, diğer fitilleri de Atakan Bey yapacak ama ilk önce bunları tek tek yapacağız. Durduralım.
Evet.
Evet arkadaşlar, şurada bir püf noktası var, onu söylüyorum size, onu söylemeyebilirler. Şurası çıkmasın diye şurayı penseyle, bakın şurası var ya, az bir şey sıkıştıracaksınız bak şu şekilde. Bak. Gördünüz mü? Pense sıkıştırdı burayı bak. Bakınız. Daha çıkmaz, imkansız bunun çıkmaz. Alt tarafı da yapabilirsiniz. Ama fazla şey yapmayın. Yamulabilir çünkü alüminyum çok hafif bir malzeme. Burası. Tamam. Şimdi duralım.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, isterseniz buraya silikon da sıkabilirsiniz. İsterseniz sıkıştırabilirsiniz. Az bir silikon sıkarsanız tutar burası. Bir daha çıkmaz. Bakın şuraya. Tamam, bitti. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. İster böyle yaparsınız, isterseniz sıkıştırırsınız. Size kalmış bir şey. Ben hem ikisini de gösterdim size, öğrettim. Şu an iç tarafına da silikon sıkıyoruz. Bakın camımız temiz. İç tarafı burası. Şuraya gördüğünüz gibi azar azar silikon sıkıyoruz. Bak. Şöyle. Tamam, durduralım. Tamam.
Kayıt.
Evet. Silikonumuzu sıktık içerisine. Şimdi ön tarafını yapıyoruz camımızı dikkatli bir şekilde. Uç tarafına az bir silikon sıkmıştık. Orayı düzeltiyoruz. Alt tarafa sıkıştırmıştık. Buraya gösterirseniz. Bakınız. Arkadaşlar kendiniz yapabilirsiniz. Çok basit. Evet, gördüğünüz gibi burası oturdu. O kadar basit ki. Malzemeciden alın malzemesini. Yerine oturdu. Bitti, bu kadar basit. Durduralım. Bir dakika.
Atakan Ata bugün fitil çekeceğiz. Evet. Fitilimizi sokuyoruz buraya.
Bu bir iki kanallı burası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birisini biz çektik.
Bu farklı fitil.
Burası U diye geçer. Evet. Bizim çocuk bile çekiyor bu fitili gördüğünüz gibi çok basit.
Buradan tutup çekiyoruz.
Siz çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Alüminyumcudan alabilirsiniz bu parçaları. Evet. Evet.
Arkadaşlar bu U kısmı gördüğünüz gibi çevriliyor. Fitillerini çektik. Bizim çocuk bile çekti gördüğünüz gibi, çok basit. Evet, buraya çekiyoruz Atakan Bey. Şuradan takıyoruz bakın. İçerisinde silikonunu çektik. Ama dikkat edin, camları temizleyeceksiniz. Ondan sonra silikon çekeceksiniz. Evet, buraya da yapıyorum. Şu an gördüğünüz gibi zaten kendisi iç içe geçmeli zaten. Çok basit arkadaşlar. Kendi işinizi kendiniz yapabilirsiniz. Evet. Evet, burayı yaptık. Tamam. Kapatalım.
Kayıt.
Arkadaşlar kendi işimizi yaptık. Camlarımızı. Cam balkonumuzun eski şeylerini, plastiklerini aldık. Bitmişti zaten, kötüydü. Alüminyumlarını aldık. Kendi toptancıdan. Silikonumuzu aldık. Çocukla beraber, Atakan Atay'la beraber yaptık. Siz de yapabilirsiniz. Deneyin. Çok basit. Sizlere iyi günler diliyorum.